Yelda teyze.
Kerem asla böyle bir şey yapmaz.
Yelda teyzeciğim, biliyorum çok inanılmaz geliyor. En başlarda bana da öyle gelmişti. Ama bunlar gerçekler.
Ceyda, benim oğlumdan bahsediyoruz. Kerem böyle bir şey yapmaz. Bak, senin onunla evlenmek istemeni anlayabiliyorum. Ama oğlum için böyle bir ithamda bulunman beni çok şaşırttı.
Yelda teyzeciğim, bu söyledikleriniz her ne kadar beni çok üzse de sizi anlayabiliyorum. Merak etmeyin, size bu söylediklerimi kanıtlayacağım. Elimde bir ses kaydı var. Orijinal kaydı yok etmiştim ama telefonumda bir kopyası hala duruyor. Kendiniz dinleyin.
Ama garip oluyor değil mi? Böyle normal zamanda didişiyoruz ama böyle uygunsuz zamanda da gülüyoruz falan.
Ya sen gelmeden önce atölyedeki geceyi düşünüyordum. Ya keşke evlenmek zorunda kalmasaydık. Abimleri aptal durumda düşürmezdim.
Ayşe işte keşke için biraz geç kaldık değil mi? Bir oyuna başladık, şimdi yarı yolda bırakamayız. Hem ben de annemin babamın yüzüne karşı yalan söyledim. Şimdi onlar öğrense bırak eve girmeyi, İstanbul'a giremem.
Kerem böyle bir şey nasıl yaparsın? Hayır, bu duyulacak olsa Kerem itibarını düşürecek, iki paralık edecek, kendini bitirir.
Yelda teyzeciğim, ben de o yüzden hiç kimse duymadan bu işi kökünden çözmek için inanın bana çok uğraştım. Çok uğraştım ama beceremedim. Çünkü Ayşe'nin bu oyunu bırakıp gitmek gibi bir niyeti yok.
Nasıl yok? Nasıl yok? Yani eninde sonunda boşanacaklar bir gün. Bu iş nereye kadar sürecek böyle?
Yelda teyzeciğim, anlamıyorsunuz değil mi? Ayşe Kerem'i kendine aşık edip bu oyunu gerçeğe çevirmek istiyor. Gerçekten bu ailenin içine girmek istiyor. Evet, bu oyunu bitirmeye karar verdiler. Hatta boşanma davası bile açtılar. Ama Ayşe ne yaptı etti, o boşanmayı erteletti.
Tamam. Kerem şirketin başına geçmek için saçmalamış olabilir. Ama benim oğlum anlaşmalı bir evlilik yaptığı birine aşık olamaz. O kadar salak değil. Kerem başladığı işi bitirir, Ayşe'ye aşık olamaz.
Yelda teyzeciğim, o kadar emin olmayın. Ayşe o kadar uğraştı, o kadar uğraştı ki en sonunda Kerem'i etkilemeyi başardı.
Yok, o kadar değildir. O kadar mı yoksa? Ben biliyordum. Ben bu işin içinde bir iş olduğunu biliyordum. Bir bit yeniği olduğunu biliyordum. İçim hiç rahat değildi zaten.
Yelda teyzeciğim, ne yapacağız?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Bundan sonra bu iş artık bende. Ama önce benim emin olmam lazım. Kerem'in Ayşe'ye aşık olup olmadığını öğrenmem lazım. Ona göre bir yol çizeceğim.
Nasıl isterseniz. Ben her zaman yanınızdayım biliyorsunuz değil mi? Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Ceyda, bu işi kimse bilmeyecek. Eğer Muhsin amcam bu olayı duyarsa yıkılır. Kimse bilmeyecek, anlaşıldı mı?
Merak etmeyin. Hiç kimse bilmeyecek.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?